Evet sevgili dostlar, hepiniz yeni bir yayınımıza hoş geldiniz. Bugün sizinle Avax Coin'i inceleyeceğiz. Avax Coin'in geleceğine, Avax Coin'in boğa hedefine, Avax Coin'i inceleyeceğiz bugün sevgili dostlar. Bakın biliyorsunuz ki önceden Solana Coin incelemiştik. Bugün de sizinle birlikte Avax Coin'i inceleyeceğiz sevgili dostlar. Önce kısa vadeli inceleyelim. Merhaba sevgili dostlar. Şu an Avax Coin 39 dolar seviyesinde. Bakın destek seviyesi nerede? 37 dolar dostlar. 35 ve 30. Yani Avax Coin'de 35 dolar seviyesi önemli bir destek seviyesi var. Transfer'de 40 cent 40 dolar yükselirse Avax tekrar 50-55 dolarlara yükselebilir. Hala 60 dolar seviyesine doğru. Ama yine de temkinli olmayı bırakmayın sevgili dostlar. Yine biraz temkinli olmanız gerekiyor. Bakalım Avax Coin hareketleri de önemli olacak sevgili dostlar. Evet, şimdi sırada Avax Coin'in haftalığına bakalım sevgili dostlar. Bakın Avax Coin haftalığına bakarsak destek seviyesi nerede? Önemli direnç seviyesi 45 dolar. Özellikle nerelere doğru yükselebiliriz? 55 ve 60 dolar seviyesine doğru. Yani transfer kırılırsa bunun Bitcoin Avax Coin çoğalmaz. Evet, yani Bitcoin ne hareket yaparsa Avax Coin de ona yakın bir hareket yapacağını düşünüyorum sevgili dostlar aslında. Evet, merhaba sevgili dostlar, hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Ha, Avax Coin'i söyleyeceklerim böyle. Eğer 45 dolar direnç seviyenin üzerinde yükselebilirse 60 dolar seviyene kadar yükselebilir. Ama Avax Coin zirve seviyesi için daha bayağı bir yükselme. Solana Coin gibi yani 8-10 dolarlar, 10 dolar seviyelerinden Avax Coin alan dostlarımız tebrik ederim. %550, %600 yakın bir kar realize etmişlerdir. Bakın en çok nereye kadar düşmüş? En çok 8.60 en çok Avax Coin en çok düştü ya 8.61 dolar seviyesi dostlar. Tekrar düşer miyiz oraya? Evet. Bu ihtimal var dostlar. Bakın Avax Coin 37 dolar ve 35-30 dolar hem destek seviyeleri.
Trend ise şu an 60 dolar üzerine yükselemez. Yani 250 dolar ve benim boğa hedefim olan bu seviyenin benim boğa hedefim olan 500 ile 300 dolar arasında doğru yükselebilir ama yani AVAX Coin'de şu anki beklenti olan şey ne sevgili dostlar? Buna bakarsak bakın AVAX Coin 35 dolar önemli destek seviyesi. Yani 40 dolar üzerinde 45 dolar seviyesi. Yani AVAX Coin'de bu zirve atar serisi gelebilmesi için en azından geldiği yeri geldi. Ama tam bizim beklentimiz olan yere gelmiş. Mesela 165 70 dolar seviyelerine gelmedi. Sadece şey seviyelerine geldi. 37 dolar, 31 dolar. Yani o seviyede seviyesi. Yani AVAX Coin şu an çok yatırım tavsiyesi vermiyorum biz. Evet, lütfen videomuza yorumlar yazın. Videomuza beğeni atın, videomuza like atın ve kanalımıza abone olursanız, videomuza bir yorum yazarsanız da çok seviniriz sevgili dostlar. Evet. Benim AVAX Coin hakkında anlatacaklarım bence bu kadar. Ha evet, yani şu an AVAX Coin alalım bence yanlış yapar. Biraz daha bekleyin. Sinyal gelsin. Bu altcoin'ler bulmak lazım. Hayır sezonda ve diğer sezonlarda sevgili dostlar. Evet sevgili dostlar. Yavaş yavaş bitirelim yayını. Evet dostlar, biraz kısa oldu. AVAX Coin'de anlatacaklarım şeyler bu kadar. 5 dakika anlattık diyoruz. Evet sevgili dostlar, hepiniz videolarımızı izlediğiniz için size çok teşekkür ediyorum sevgili dostlar, izlediğiniz için. Bizi YT'de izleyen dostlarımıza izledikleri için çok teşekkür ediyorum sevgili dostlar. Biz Telegram ve X kanalımızdan, Twitter kanalımızdan takip edin sevgili dostlar. X'te, Twitter'da kanalımızın ismi Aptos'tu. Telegram'da ki kanalımızın ismi de Kripto Manset Yiğit sevgili dostlar. Siz de oralara beklerim. Eğer oralara gelirseniz çok sevinirim. Evet, ben Gate borsasını kullanıyorum sevgili dostlar. Evet. Akşam saat 10'da yayında olacağız orada. Tekrar yayında görüşürüz diye düşünüyorum sevgili dostlar. Evet. Hoşça kalın. Bir de evet. Yayını bitirmeden önce Gate tekrar bir şöyle bir trade yarışması düzenliyor. Love Monster Love diye trade yarışması düzenliyor bir de bak. Yani Gate borsası, Gate kripto borsası demek isterim sevgili dostlar.
Evet sevgili dostlar, hoşça kalın. Bizi GS'de izliyorsanız bize teşekkür ediyoruz sevgili dostlar. Evet, akşam yayında tekrar görüşürüz. Hoşça kalın, dostça kalın sevgili dostlar. Videomuzu izlediğiniz için hepinize teşekkürler sevgili dostlar. Evet sevgili dostlar, hoşça kalın. Hepinize iyi günler diliyorum. Özellikle bugün hafta kapanışı gelecek. Bitcoin ve altcoin. Bu hafta kapanışı. Avax ve Solana coin hakkında da önemli olacaktır sevgili dostlar. Evet sevgili dostlar, hoşça kalın. Videomuzu izlediğiniz için size çok teşekkür ediyorum. Lütfen Aptos kanalımıza abone olun. O zaman bizi destek olmuş olursunuz sevgili dostlar. Evet sevgili dostlar, Avax Coin'de son şöyle bir son bir indikatörlere bakalım sevgili dostlar, ondan sonra bitirelim. Bakın EMA'ların üzerindeyiz. Bakın bütün EMA'ların üzerindeyiz. EMA 20 37 dolar. EMA 50 31 dolar. EMA 128 dolar. EMA 200 Fortune çok yok. Görünmüyor sevgili dostlar. Evet sevgili dostlar, hoşça kalın. Dostça kalın. Bizi videomuz için bizi yeter sanırım. Teşekkür ederim. İyi akşamlar sevgili dostlar. Bay bay sevgili dostlar. Hepinize iyi akşamlar diliyorum.